Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bütün Minecraft modellerini nasıl, yani Minecraft modelleri demek istediğim Craftman falan, Crazy World falan, böyle şeyleri nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar buraya Gun Mod yazıyorsunuz. Gun Mod. Ondan sonra aşağılara inin biraz. Ondan sonra bunu göreceksiniz. Bunu yükledikten sonra girin. Arkadaşlar şimdiden söyleyeyim, Skibidi tuvalet çalışmıyor. Hatta denedim ben şu anda, olmadı. Buradan dilediğiniz modu yükleyebilirsiniz bazı modlar hariç. Çalışmıyorsa zaten yani bana, beni kötülemeyin. Bu uygulamayı sanki ya, ya beni kötülemeyin yani, bu uygulamayı ben yaparım sonuçta. Yani ee, buradan dilediğiniz modu yükleyebilirsiniz. Mesela ben buraya Spider-Man yazsam Spider-Man çıkar. Ama örümcek adam yazmadım. Arkadaşlar reklam çıktı. Açtım arkadaşlar. Minecraft'ta e, Spider-Man modu kurmak istiyorsanız e, e, şu modu yükleyin. Tamam mı? Ama e, bu uygulamaya sanırım güncelleme gelmiş çünkü ben daha farklı bir mod yükledim. Neyse arkadaşlar ben de yükleyeyim bunu. Reklam çıktı arkadaşlar. Dur, buna bakmanıza gerek yok. E, kapatın şurayı. Hmm. Buradaki Love'da tıklıyoruz. Reklam. Allah, sürekli bu çıkıyor. Neyse. E, install diyoruz. Bakın arkadaşlar, burada çıkıyor neler olması lazım kısa. Şuraya alayım da. Oyuna girdi şu an mesela. Bu arada bunu söyleyeyim, uygulamaları yani bana sponsor değil. Söyleyeyim yani. Craftman, Crazy World falan yani sponsor değil. Ha, olamazdı. Açılmasını bekliyoruz. Arkadaşlar açıldığı zaman ben size gelirim diyecekken açıldı. Hemen biraz bekleyelim de aktarılsın. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar reklam çıktı, özür dilerim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, Minecraft'ta da geçerli dediğim şeyler. Her şey geçerli yani bütün Minecraft şeyler. Arkadaşlar modun çalışması, çalışması için kesinlikle tatil oluşturucu özellikleri açın. Bu bir.
Ama dünya yaptıktan sonra yapmayın. Ondan sonra dünya kopyalanır. Bakın arkadaşlar, ben hangi modu kurmayı başarmıştım. Ben bunu kurmayı başarmıştım önceden. Bir de neden burada? What the? Kanka ben bu modu kurmadım. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Neyse boş verelim onu şimdilik. Ee, arkadaşlar benim dediklerimi yaptıksanız bunları etkinleştiriyorsunuz iki yerler iki yerden de. Bakın bende zaten e, Bobby on beş kırk beş modu var. Onu da göstereceğim nasıl yüklendiğini. Hatta şimdi göstereyim. Arkadaşlar şimdi Bobby on beş kırk beş modunun da nasıl gö- yüklendiğini göstereceğim. Nerede o bizim uygulama? Şunları silelim. Silelim. Ha. Girdik. Buradan da çıkalım. Arkadaşlar az önce yeni video yayınlamıştım. Ondan dolayı. Hadi silelim şurayı. Hı, tamam. Buraya ne yazacaktık? Ha. Arkadaşlar buraya su, bakın. Dediklerim yok. Su per po W R. Reklam çıktı arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, devam edebiliriz. Ee, arkadaşlar kesinlikle bunu yükleyin. En iyi çalışan bu. Burada bazıları olmuyor. Ondan dolayı ağzına vurayım. Gene reklam çıkacak değil mi? Arkadaşlar reklam çıktı. Arkadaşlar ee, hayır hayır yapmayacağım bu hatayı bir daha. Bunu yükleyin. Ben de yüklü olduğundan dolayı gene reklam çıktı. Arkadaşlar şimdi devam edebiliriz. Buradan buna basacaksınız. Yine reklam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, buradan hangi uygulamaya yükleyeceğinizi seçin. Ben Craftman. Zaten bende olduğundan dolayı zaten sadece çıkıyor. Yoksa orada load yazacaktı. On, o reklamı izledikten sonra da şey çıkacaktı. Nasıl desem, reklam çıktı arkadaşlar. Bekleyin. Ee, arkadaşlar bir yandan size görelim. Reklam çıkacak. Ondan sonra bir daha ona basacaksınız. Gene reklam çıkacak. Hadi girelim şuna. Sizi şuraya alsak. Şuraya iyidir. Biraz bu arada modları göstereceğim yani. Ya bilmiyorum, belki sadece Bobby on beş kırk beş modunu gösteririm. Bilmiyorum yani. Aktarılmaya başladı.
İyi oldu. Arkadaşlar sizi de e, aktarılmadı yazamay yazmayacak. Ben de bu mod olduğundan dolayı olmuyor. Bakın bende var bu mod yoksa. Arkadaşlar ilk önce Bobby on beş kırk beş modunu gösterelim be. İlk önce Bobby on beş kırk beş modu. Yani kolay yükleniyor zaten. Ee, açılınca ben gelirim arkadaşlar. Arkadaşlar devam edebiliriz. Ee, sadece bu arada burada Bobby on beş kırk beş moduna benzer ya da özelliğine benzer şeyler göstereceğim arkadaşlar. Burada el hareketi yapmak var, yani uçmak. Bu, zıplarsanız havaya bakarak uçarsınız. Ama bunu alıp da yere bakarsanız süzülme gelir. Ben şöyle uçalım mesela biraz. Aşağı baktım ya, bakın. Aşağı süzülme geliyor. Yani yavaş düşme geliyor. Burada da arkadaşlar şey var. Ee, şimşek var. Böyle. Yani önüne çıkan her şeyi öldürüyor. İsterseniz şurada deneyelim be. Mesela bam. Bakın köylü yanıyor arkadaşlar. Köylü öldü. Allah rahmet eylesin. Bam. Bakın köylünün atı da öldü. Gözükebiliyor. Aha, orada bir şeyler yandı işte. Lan kaçma öleceğim. Bam. Neyse arkadaşlar. Ee, burada bu arada sadece bu kadar mod yok yani. Burada daha bir sürü mod var. Ya daha doğrusu özellikler var. Onları da siz deneyin isterseniz. Çünkü ben uzun sürmesini istemiyorum. Arkadaşlar bu Bora abinin e, troll videolarındaki eşyalara benzer şeyler. Bunu elinize alınca böyle, böyle büyüyorsunuz. Bunu alınca da küçülüyorsunuz. Ama bırakınca normal halinize geliyorsunuz. Orası kötü işte. Yani blokları da kıramıyorsunuz böyle. Ya aslında bayağı bir kötü diyebiliriz. Şu büyüme ve küçülme. Ama gene de güzel. Ve buna bu bana neden bir saattir geliyor? Neyse. E modları falan gösterdim. Şimdi Spider-Man moduna geçelim arkadaşlar. Şunları atalım da. Arkadaşlar bu arada benim eskiden bulduğum bir Spider-Man modu o. Neyse arkadaşlar, açılınca gelirim demeyeceğim. Çünkü açılacak birkaç saniye sonra. Açılmazsa da zaten durdururum videoyu. Heh, açıldı arkadaşlar. Ee, reklam çıktı. Allah'ım yarabbim yeter. Arkadaşlar reklam bitti. Ee, hadi devam edelim.
Bekliyoruz arkadaşlar. Heh, girdim. Bir daha reklam çıkarsa söverim bu arada. At şunu. Tamamdır. Bunu da attık, bunu da attık. Yani. Ee, şimdi benim göstereceğim modu da gö- götürelim. Arkadaşlar bu arada benim yaptıklarımın her aynısını yapmanız lazım. Tekrar söylüyorum. Tatil oluşturucu özellikleri tamamen açın. Açmazsanız olmaz. Neyse. Modu kurduk, devam edelim. Açılınca gelirim ben arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın burada ne var? Böyle değişik şeyler var. Burada da yazı çıktı. Eskiden oluyordu bunlar bana. Neyse devam edelim. Açıldı dünya zaten. Şimdi buradan geliyorsunuz. Buraya bakıyorsunuz. Bakın burada neler var. Böyle şeyler var arkadaşlar. Buradan dördüncüyü alın. Tamam mı? Dördüncüyü. Dördüncü kostümü alın. Ya daha doğrusu dördüncü Spider-Man kostümünü alın. Ben alıyorum. Şu anda benim favori karakterimin kostümü olacak. Yani giyiyorum. Bam. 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 Ve bam. Tobey Maguire. Evet arkadaşlar, benim favorim Tobey Maguire'dı. Ha, o Tobey Maguire abiydi. Yani şuralara da bakalım da. Arkadaşlar kar topu, yani Spider-Man bombası bu. Bu da e, bir bok, bir şey atıyor işte. Bilmediğim bir şey. Buradan buraya gidelim. Bakayım burada başka ne var? Ha. Bu var. Ee, başka bir şey yok burada. Neyse. Bir de buraya bakalım. Ha. Burada da en önemli şeyler var. Ağ atıcılar. Şimdi arkadaşlar, bu gördüğünüz gibi bunu atarsak böyle oluyor. Bu da arkadaşlar zırh gibi düşünün. Bakın. Böyle kıralım ben bunu. Kırıl lan. Heh. Arkadaşlar bu o Oğlum ama benim zamanımda bu yoktu be. Aga be, neyse. Bizim benim sabahımda yani ben bu modu yüklerken bu vardı. Bir de bu vardı. Bakayım bu neymiş lan? Ee, reklam çıktı arkadaşlar. Yok lan, reklam çıkmış, evet. Devam edelim arkadaşlar. Bu da böyle at baktığınız kişiye hasar veriyor. Bakın gördünüz mü? Mesela lamayı vurdum. Yani bir şekilde vurmayı başardım. Bakın lamanın canı gitti. Bir de arkadaşlar size böyle bir şey daha göstermek istiyorum. Bakın. Burada Spider-Man No Way Home add-on var. Add-on. Add-on yazmayı başarmışlar. Arkadaşlar, modumuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye.